Kaşgarlı Mahmud Türkler için bu ifadeyi kullandı.
Türklerin kanatları atlardır.
Savaş meydanında Türkleri yenmek zordu. Belki kanatları yoktu ama onları uçarcasına özgür kılan, vücutlarının bir parçası gibi hareket ettirebildikleri eğitimli atları vardı. Türkler atı evcilleştirmiş ve onu bir savaş canavarı olarak kullanma yoluna gitmiştir. Sadece savaşta değil, Türkler özellikle etlerinden ve sütlerinden faydalandıkları atları da ayrıca yetiştirmiştir. Savaşçıları daha da hırçın yapan, dini ritüellerde de sıkça kullanılan kımız, bunlardan belki de akla gelen ilk üründür. Türklerin usta binicilikleri sadece kendi tarihlerine dayanmaz. Yarı insan, yarı at görünümlü sentorların özelliklerinin tamamı Türkleri işaret eder. Türkler için at o kadar vazgeçilmezdir ki, dünyada onu savaştan savaşa bir obadan diğerine taşıyan, eğlencelerde bile oyunlarıyla öne çıkan at, öldükten sonra da sahibini yalnız bırakmaz. Türk mezarlarında yapılan kazılarda birçok Türk savaşçının atıyla ve silahlarıyla gömüldüğü ortaya çıkmıştır. Bu eşsiz atların sahiplerinin ruhlarını hızlıca uçmağa, kutsal yere ulaştıracağı inancı hakimdir. Türkleri tanımlayan, onları yenilmez yapan, onu kanatlandıran yine kendi karakterinden gelen bu özgür yapısıdır. At bu özgürlüğüne düşkün, milletin en yakın dostu olmuştur. Özgürlüğü söz konusu olduğunda Türk tehlikenin kendisidir. Atlarsa tehlikenin kanatları.